Evet, birinci sorumuzda bize aşağıdakilerden hangisi fosil yakıt değildir denilmiş. Fosil yakıtlar canlı kalıntılarının oksijensiz ortamda milyonlarca yıl boyunca başkalaşım geçirmesi sonucu meydana gelir. Fosil yakıtlar petrol ve kömür olmak üzere ikiye ayrılıyor. Demek ki petrol ve kömür birer fosil yakıttır. Petrolden benzin ve motorin elde edilir. Bu nedenle bunlar da fosil yakıttır. Doğalgaz petrol türevi bir yakıt olarak kabul edildiği için bu da fosil bir yakıttır. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuzda fosil yakıtlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir defa fosil yakıtlar canlı kalıntılarının oksijensiz ortamda milyonlarca yıl boyunca başkalaşım geçirmesi sonucu oluşur. Bu nedenle D seçeneği doğrudur. Kömür ve petrol olmak üzere temelde ikiye ayrılır. Bu da doğrudur. Aynı zamanda doğal gaz da petrol türevi olan bir yakıttır. Kullanımı sonucu meydana gelen atıkların çevre üzerinde olumsuz etkileri vardır. Bu da doğru bir ifadedir. Çünkü fosil yakıtların birçok kullanım alanı var. Ancak bu yakıtların bilinçsiz ve aşırı kullanımı çevre sorunlarını ortaya çıkarıyor. Özellikle küresel ısınma ve bunun sonucu olarak iklim değişikliklerinin de en büyük sebebi fosil yakıtlar sonucunda açığa çıkan gazlar. Ayrıca bu gazlar asit yağmurlarına da neden oluyor. Ve yine taşınması sırasında meydana gelen kazalarda ekolojik hayat için kalıcı zararlar meydana getiriyor. Büyük çoğunluğu çıkarıldığı bölgede herhangi bir işleme tabi tutulmadan yakıt olarak kullanabilmektedir. Bu yanlış. Mesela petrolü örnek verecek olursak petrol doğrudan kullanılmıyor. Ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrıştırılıyor petrol ayrıştırma tesislerinde ve bu ayrışma sonucunda da benzin, motorin, LPG, gaz yağı, kerosan, fuel oil ve zift gibi birçok petrol türevi elde ediliyor. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Evet, üçüncü soruda bize yukarıda verilen kömür türlerinin enerji verimliliği arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir denilmiş. Şimdi kömürün oluşum sırasını bilmemiz gerekiyor. Oluşum süresi arttıkça enerji verimliliği de artıyor. İlk oluşan yapı turba, daha sonra linyit, daha sonra taş kömürü ve antrasit. En geç oluşan antrasit olduğundan dolayı enerji verimliliği en yüksek olan antrasittir. En düşük olan turbadır. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Evet, dördüncü soruda bize doğalgaz ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Doğalgaz bir fosil yakıttır, petrol türevi olan bir yakıttır ve bir gaz karışımıdır. Yapısında büyük oranda metan vardır ama bunun yanında etan, propan, bütan ve az miktarda sülfür asidi ve karbondioksit gazı da bulunur. Motorlu araçlarda yakıt olarak kullanılamaz. Evlerde ve iş yerlerinde yakıt olarak kullanılabilir. Motorlu araçlarda yakıt olarak kullanılan gaz LPG'dir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.
Evet, 5. soruda bize küresel ısınma ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Birinci öncülde fosil yakıtların kullanımı sonucu meydana gelen gazların güneş ışığının dünyadan ayrılmasını zorlaştırmasıyla dünyadaki ortalama sıcaklığın artması olayıdır denilmiş, doğru. Çünkü fosil yakıtların yapısında karbon var ve en önemli açığa çıkan gaz da karbondioksit gazı. Bunun salınımının artması, güneş ışınlarının ısı tutma özelliğinden dolayı karbondioksit gazının güneş ışığının dünyadan ayrılmasını zorlaştırması ve bu nedenle de dünyadaki ortalama sıcaklığın artması sonucu ortaya çıkıyor. Ve bu da tabii ki de iklim değişikliklerine neden oluyor. Ve sıcaklığın artması yine kutuplardaki yaşamı olumsuz yönde etkiliyor. Bu yüzden cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir diyoruz.
Evet, 6. soruda bize alternatif enerji kaynakları ile ilgili hangi ifadeler doğrudur diye sorulmuş. Alternatif enerji kaynakları doğada var olan ve yenilenebilen enerji kaynaklarıdır. Bu nedenle birinci öncül doğrudur. Fosil yakıtlara oranla çevreye hemen hemen hiç zarar vermeyen ve ekolojik sistemi bozmayan enerji kaynaklarıdır alternatif enerji kaynakları. Bu nedenle ikinci öncül de doğrudur. Nükleer enerji en maliyetli olanıdır denilmiş. Bu yanlıştır. Çünkü en maliyetli olanı hidrojen enerjisidir. Bunun da nedeni hidrojen elementinin doğada büyük oranda bileşikleri halinde bulunması. Bu nedenle de saf hidrojeni elde etmenin maliyetli olmasıdır. Aynı zamanda hidrojenin saf olarak elde edildikten sonra depolaması da sorun oluşturmaktadır. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.
Evet, 7. soruda bize çevre kirliliğinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez diye sorulmuş. Petrol tüketiminin artması, petrol bir fosil yakıttır. Bu nedenle çevre kirliliğine neden olur. Kömür tüketiminin sürekliliği, yine kömür de bir fosil yakıttır ve çevre kirliliğine neden olur. Enerji kaynaklarının bazılarının aşırı kullanımı, yine fosil yakıtların aşırı kullanımı, bilinçsiz kullanımı çevre kirliliğine neden olur. Ve yine fosil yakıt tüketiminin geçmişten günümüze olan etkileri, bunların hepsi çevre kirliliğine neden olur. Ancak rüzgar enerjisi alternatif bir enerji kaynağıdır ve alternatif enerji kaynaklarının çevreye bir zararı yoktur. Çevre kirliliğine neden olmazlar. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Evet, 8. soruda bize aşağıdakilerden hangisi alternatif enerji kaynağı değildir diye sorulmuş. Alternatif enerji kaynakları fosil yakıtlara oranla çevreye hemen hemen hiç zarar vermeyen ve ekolojik dengeyi bozmayan enerji kaynaklarıdır. Güneş enerjisi, biyokütle enerjisi, hidrojen enerjisi, jeotermal enerji, buna ek olarak yine nükleer enerji, alternatif enerji kaynakları olarak ifade edilir. Ancak doğal gaz bir fosil yakıttır ve alternatif enerji kaynağı değildir. Bu nedenle cevabımız E seçeneğidir. Evet, 9. soruda bize jeotermal enerji ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Jeotermal enerji yeraltı sularının
Yerin derinliklerine inip burada yüksek sıcaklıklara ulaştıktan sonra tekrar yeryüzüne çıkmasıyla elde edilen bir enerjidir. Yeryüzüne çıkan sıcak su ve su buharından elde edilen bu enerji konut ve seraların ısıtılmasında ve elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Bu nedenle birinci öncülümüz doğrudur. Yeryüzüne çıkarılan su santrallerde ısıtılmaz. Çünkü biraz evvel de söylediğimiz gibi yeraltı suyunun yerin derinliklerine inip burada yüksek sıcaklıklara kadar ulaştıktan sonra tekrar yeryüzüne çıkmasıyla elde edilir. Bu nedenle üçüncü öncülümüz yanlıştır. Ve yine jeotermal enerjinin en önemli dezavantajlarından biri sadece çıkarıldığı bölgede kullanılabilmesidir. Sıcak suyun uzun mesafeler kat etmesi verimi çok düşürür ve ihtiyacı karşılamaz hale gelir. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 C seçeneğidir.
Evet, 10. soru biyokütle ile ilgili. Biyokütle yine yenilenebilen alternatif bir enerji kaynağıdır. Ana bileşeni karbonhidrat bileşikleri olan bitkisel veya hayvansal kökenli maddeler biyokütle enerji kaynağı olarak kullanılır. Bu sayede doğal enerji kaynaklarının korunmasını sağlar. Aynı zamanda kırsal kesimlerde ekonomik açıdan gelişim sağlar. Bu nedenle B seçeneği doğrudur. İş imkanı sağlar ve sosyolojik yapıyı, bölgedeki sosyolojik yapıyı olumlu yönde etkiler. Kullanımı, taşınması ve depolanması kolaydır. Bu nedenle E seçeneğimiz ve C seçeneğimiz de doğrudur. Ama üretiminde bor elementin önemli etkisi vardır denilmiş. Bu yanlıştır. Çünkü bor elementi bor madeni ve bor enerjisi elde etmek için kullanılır. Bu nedenle D seçeneğidir cevabımız diyoruz.
11. soruda bize hidrojen enerjisiyle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hidrojen enerjisi hidrojenin yanması sonucu elde edilen bir enerjidir ve çevre dostudur. Çünkü yanma ürünü olarak yalnızca su buharı oluşuyor. Bu nedenle üçüncü öncül doğrudur. Ancak günümüzde kullanılan en yaygın enerji türü değildir. Çünkü günümüz teknolojisinde hidrojen enerjisinden yeteri kadar yararlanılamaz. Nedeni de hidrojenin saf olarak elde edilmesindeki güçlük ve depolama sorunudur. Bu nedenle birinci öncül yanlıştır. Aynı zamanda hidrojen elementi doğada büyük oranda bileşikleri halinde bulunur. Bu nedenle de saf hidrojen elde etmek oldukça maliyetlidir. Yani hidrojen doğadan kolaylıkla elde edilemez. Bu nedenle ikinci öncülümüz de yanlıştır. Doğru cevap yalnız 3B seçeneğidir. 12. soruda bize güneş enerjisi için verilen ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. Bir defa güneş enerjisi bir alternatif enerji kaynağıdır.
Ve zararlı hiçbir atığı bulunmamaktadır. Çatılara yerleştirilen güneş panelleri sayesinde sıcak su ve elektrik enerjisi elde edilebilmektedir. Ve kurulan güneş santralleri, güneş enerjisi santralleri ile düşük maliyetlerle elektrik enerjisi elde edilebilmektedir. Ve insanların çok eski tarihlerden beri kullandığı bir enerji türüdür. Bu nedenle cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.